Uf ya, hiçbir şey hatırlamıyorum. Ya yetiştiremezsem, ya sınavı kazanamazsam. Bu olumsuz iç ses her yıl birçok öğrenciyi sınavda maalesef başarısızlığa sürüklüyor. Sen de emeklerinin karşılığını alamayacağın düşüncesine sahipsen ama yıl boyu çalışmalarınla bu sınavın hakkını verdiysen bu olumsuz düşünceler yerine git sınavda elinden gelenin en iyisini yapmaya çalış. Göreceksin ki o sınavda başarılı olacaksın. Çünkü Allah çalışana her daim karşılığını verir genç arkadaşım. Aksi düşünceler boşa endişe, gereksiz zaman kaybı ve moral bozmaktan öteye geçmez ki. Sen öğrendiğin hiçbir bilgiyi unutmadın, merak etme. Bunlar hep tatlı heyecandan. İnan bana, ihtiyacın olduğunda bu bilgiler hep yanında olacak, göreceksin. Peki başaramadın, sınavda istediğin olmadı diyelim, ne olacak? LGS hazırlık sürecinde edindiğiniz tecrübeler boşa gitmez ve hangi liseye giderseniz gidin sizin elinizden tutar. Hatta ilerleyen yıllarda gireceğiniz üniversite sınavında çok işinize yarar. LGS ne gireceğiniz ilk sınav ne de son şansınız olacak. Rahat olun, hiçbir sınav sizden değerli değil. Bu videoyu LGS'ye girecek olanlara gönderin.